Bir de bankacılıkları da o kadar kötü ki benden haberim olmadan bu para çekilsin yani. <laughs> Allah'tan her hafta dışarıya çıkan bir insan değilim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Koray, Koray Cengiz. iki bin on yedi yılından beri Hamburg'da yaşıyorum. Almanya'ya iki bin on beş yılında geldim. YouTube'da da Almanya'da yaşam, eğitim, burslar ve Almanca öğrenme konusunda içerikler üretiyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar giderler. Almanya'daki giderler. Bazılarınızın Instagram'da attığı D M'lerde anladığım kadarıyla merak ettiğiniz bir konu bu giderler. Kimisine göre oh burada hayat müthiş. Kimisine göre gerçekten orada yaşayabiliyor muyuz, yaşayamıyor muyuz gibi soruların sorulduğu, birazcık kuşkuların olduğu bir konu aslında bu giderler. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Hamburg için geçerli olan masraflar. Kimi eyalette kiralar daha fazla, kimi yerlerde kiralar çok daha ucuz. Öğrenciyseniz ya da paylaşımlı evde yaşamak istiyorsanız kiranızı biraz daha azaltabilirsiniz. Ben, e, şahsen, e, tek başıma, e, yaşamak istediğim için bu benim kendi masraflarım olduğunu belirtmek isterim. Birazcık size referans olmasını istediğim bir video aslında bu. Neye ne kadar para ödüyoruz gibisine. O yüzden, e, hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce en büyük giderimiz olan barınma giderinden bahsetmek isterim. Kira, e, giderimiz arkadaşlar yedi yüz kırk iki euro. Bir arada bir gözlerim buraya kayabilir çünkü hepsini tek tek not aldım. Ekranın da bu kısmında ya da şu kısmında, e, hesaplanacak tek tek tek. Yanlış bir şey söylersem burayı takip edin daha çok miktar olarak. E, barınma masrafımız kira arkadaşlar. Kiram yedi yüz kırk iki euro. yedi yüz kırk iki euronun içerisinde neler dahil? E, aidat dahil. Aidatımız var. Temizlik, işte bu bahçenin bakımı bilmem ne zar sürt olan ve bunun içerisine gaz dahil. E, gaz dahil olduğu için aslında birazcık daha külfetimiz azalıyor gibi ama bunun üzerine internet, elektrik ve su geliyor. Şimdi onları da söyleyeyim. Festnetz dediğimiz, e, evdeki internet ya da telefon bağlantısı. Evde bir telefonum yok ama, e, olsa olur yani buraya bağladığım zaman. E, o yüzden evdeki internet diyebiliriz. Evdeki internete ben aylık elli euro ödüyorum. Ve, e, aynı şirket olduğu için de telefonumda da aynı şirketi kullanıyorum. E, bunun da gideri benim için otuz beş euro. otuz beş euro olmasının sebebi, e, benim gigabyte kısmının birazcık yüksek olması maalesef. Eğer böyle daha uygun işte, e, faturalı benimki tabii ki ama, e, kontürlü hatlara falan giderseniz bu giderinizi ayda on on beş eurolara kadar düşürmeniz de mümkün tabii ki. Ben öğrenciyken öyle kullanıyordum. E, elektrik arkadaşlar. Elektriğe aylık kırk iki euro ödüyorum ama yılbaşından sonra bu kırk dokuz euroya çıkacak. Almanya'da korona ile beraber acayip bir enflasyon çıktı. yüzde beş şu an aylık, e, enflasyon, beş nokta iki galiba. E, ve bu en çok elektriğe yansımış. Sadece Almanya'da değil tüm Avrupa'da bu şekilde. O yüzden yılbaşından itibaren kırk dokuz euro ödemeye devam edeceğim e, elektrik için.
Bunun üzerine tabii ki su geliyor. Su hayattır arkadaşlar. <laughs> O yüzden e, suya verdiğim paraya hiç acımıyorum ve e, normalde ayda yirmi dört euro ödüyordum ama su parası fazla geldiği için e, bunu yirmi dokuz euroya çıkardılar aylık ödediğim miktarı. Ama yıl sonunda tekrardan işte ne kadar fazla harcamışsın, az mı harcamışsın, çok mu harcamışsın gibi bir hesaplama yapılıp e, metrelerden size para geri ödenebiliniyor. O yüzden ben fazla ödeyip daha sonra paramı geri almayı tercih ediyorum borcumun çıkmasındansa. Ee, evle alakalı şeyler bu şekilde. Kirayı saydık, interneti saydık, cep telefonumu saydım, elektriği saydım ve suyu saydım. Bunun üzerine arkadaşlar evim kira olduğu için ve buraya da e, sigorta yaptırmak zorunda olduğum için bir ev sigortam var. Hausrat dedikleri. Bunun için de aylık üç euro ödüyorum. Ee, evinize su basabilir, hırsız girebilir, bir şeyler olabilir. O yüzden aylık üç euroluk bir şey tabii ki fazla değil yani. Ben iyi olduğunu düşünüyorum üç euroluk bir sigorta. Tabii ben bunu üç yıldır ödüyorum ama şu ana kadar hiçbir şey olmadı çok şükür. Bunun üzerine sigorta demişken arkadaşlar burada bir de sorumluluk sigortası var. Üçüncü kişilere olan e, sorumluluğunuzun sigortası var. Haftpflichtversicherung. Buraya yazdırıyorum adını da. Almanya'da mutlaka herkesin bir tane edinmesi gerektiği bir sigorta. Türkiye'de böyle bir şey var mı bilmiyorum. Belki özel sigortalarda vardır. Ama burada gerçekten herkesin olması gerekiyor. E, diyelim ki işte siz benim evime geldiniz, laptopumun üstüne kahve döktünüz ya da bira döktünüz, bir şey döktünüz. E, sigortanız, sizin kendi sigortanız benim laptop paramı ödüyor. Yani bana verdiğiniz hasardan dolayı e, sigortanız bana para ödüyor. O yüzden e, çok önemli bir şey. Yani bunun daha büyük bir şeyler olduğunu da düşünebilirsiniz. Birine çarptınız arabayla, ne bileyim yoğun bakıma kaldırıldı, yoğun bakım masraflarınızı falan hep sizin o Haftpflichtversicherung'unuz ödüyor o insana. O yüzden mutlaka yapılması gereken bir sigorta. Bunun için de aylık dört euro ödüyorum. Yani sigorta için yedi euro ödüyorum. Şu an için bir ekstradan bir e, diş sigortam ya da sağlık sigortam bulunmamaktadır. Genel bir devlet sigortam var. E, iş yerimin vermiş olduğu bir sigorta bu. Devlet sigortası yani. Ama e, önümüzdeki yıl başlamak üzere tekrardan bir e, diş sigortası upgrade'i yapacağım kendi sağlık sigortamın üzerine. Bunun da böyle bir on euro, on beş euro gibi bir şey olacağını tahmin ediyorum. Burada diş konusu falan çok pahalı olabiliyor bazen. O yüzden sigorta yaptırmakta her zaman fayda var. Bunun haricinde arkadaşlar, bu da başımıza yeni çıkan bir cost. Ee, banka kostum var arkadaşlar. Normalde maaş hesabım olduğu için bankam benden para almıyordu. Ama geçtiğimiz yıl Temmuz ayından itibaren benden aylık üç buçuk euro işletim ücreti almaya başladı. Her şeyi para yaptılar gerçekten. Bir de bankacılıkları da o kadar kötü ki. Yani keşke hak etseler bu aldıkları üç buçuk euroyu. Ben maaş hesabımı yapmışım sizin hesabınızı. Siz hala burada üç buçuk euro derdindesiniz be.
Diğer bir e, masraf arkadaşlar, bu kişiden kişiye göre değişebilir olan bir şey tabii ki. Ben gym'e gitmeyi, spor yapmayı çok seviyorum. Şu an e, bir CrossFit stüdyosuna gidiyorum ve bu CrossFit stüdyosuna para vermiyorum işbirliği gibi olduğu için. O yüzden e, bir sene boyunca bu bu şekilde gidecek. Ama bu CrossFit'i her gün yapamıyorum. Yani her gün e, CrossFit yapılamaz bir spor. Çok ağır bir spor. Ama bazen de bölge bölge çalıştırmak istiyorum vücudumu ya da işte ne bileyim farklılık olsun istiyorum sporda. O yüzden yılbaşından itibaren normal bir fitness salonuna gitmeyi düşünüyorum. Bunun için de ortalama fiyatımız yirmi dokuz doksan dokuz. Hadi biz buna otuz diyelim. otuz euro buraya gidecek arkadaşlar. Bunun haricinde evdeki masrafları sayarken unuttum. Dünyanın en en gereksiz e, ama bir o kadar da pahalı olan bir e, masrafı var, gideri var. E, bu Rundfunk dedikleri e, televizyon, radyo televizyon vergisi. Diyelim ki evinizde hiç televizyon yok, bir şey yok, radyo yok, whatever, e, hiçbir şeyiniz yok. Ama sizden yine de bunu daire başına istiyor Alman hükümeti. Nasıl oluyor? Çünkü internetiniz olduğu için internetten de radyo dinleyebilir ya da televizyon izleyebilirsiniz. O yüzden sizden aylık on yedi buçuk euro olmak üzere bir para istiyorlar. Her ay on yedi buçuk lira çekilmesin istedim. Sinirim bozuluyor çünkü. üç ayda bir elli euroya yakın bir para çekiliyor banka hesabımdan. Bunu da böyle SEPA diyorlar. Yani kredi kartınızı veriyorsunuz. Oradan otomatik olarak çekiliyor. SEPA verdim bunlara çekin diye. Çünkü sürekli sinirim bozulmasın istiyorum. Benden haberim olmadan bu para çekilsin yani. <laughs> Çok sinirim bozuluyor bu Rundfunk'a. Bir diğer konu ise e, ulaşım konusu. Burada H V V dediğimiz, yani İstanbul'daki İ E T T olabilir. Aylık bir kart var. Bu karta e, iş yerine gidiyorsanız iş yerisi yarısını ödüyor. Siz de diğer yarısını ödüyorsunuz gibi bir şey oluyor. Bir indirimli bir fiyat var. Ben buna aylık yaklaşık olarak altmış sekiz euro ödüyorum. Bir ay boyunca e, Hamburg'da belli zonlar var. Bu zonların her birine işte seyahat edebiliyorsunuz. Aslında bu kartın amacı işe bedava gidip gelmeniz. Ama tabii hafta sonları yanınıza birisini alabiliyorsunuz. Hamburg dışlarına kadar uzanabilen bir bölgelere gidebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. altmış sekiz euro aylık ulaşım masrafım var. Bunun haricinde ilaç gideri yazmışım buraya. İlaç ve sağlık giderleri olarak belirtmişim. Burada doktora gittiğiniz zaman size bir reçete yazılıyorsa ve bu reçeteyi devlet karşılıyorsa her seferinde eczaneye gittiğinizde beş euro ödemek zorundasınız. Bu herhangi bir ilaç olabilir. Yani ağrı kesici olabilir ya da kronik bir hastalığınız vardır, onun ilacı olabilir. Her seferinde ilaç başına beş euro devlet sizden para istiyor. E tabi bunun yanında ben kontak lens kullanıyorum. İşte kontak lens solüsyonu, bir şeyler bir şeyler olduğu için ben elli euro da sağlık gideri ve ilaç masrafı olarak haneme gider olarak eklemişimdir.
Bir diğeri ise arkadaşlar market masrafına gelelim. Şimdi market masrafı kişiden kişiye göre değişebilir bir şey. Ben paketli gıda tüketen bir insan değilim. Yani arada bir aldığımız çikolata falan mutlaka vardır. Ama genel anlamda paketli gıda almıyorum. Ve e, sürekli yediğim ve e, toprak üstünde yetişen şeyleri hep bio almaya çalışıyorum. Yani organik almaya çalışıyorum. Yumurta da buna dahil tabii ki, et de buna dahil. Almanya'da e, organik et gerçekten çok pahalı. Yani iyi bir et yemek yemek istiyorsanız çok pahalı olabiliyor. Yani tavuğun kilosu gerçekten böyle on beş yirmi euro falan olabiliyor e, organikse eğer. O yüzden e, et tüketimimi de azalttım diyebilirim. Ama organik beslenmeye özen gösteriyorum. Yumurtam, domatesim, işte ne bileyim salatalık, sal- salatayla alakalı her şey, tüm yeşillikler. Bunların hepsini organik almaya çalışıyorum. Genellikle de Almanya'da yaşayanlarınız varsa arada Lidl'ın organik ürünlerini çok beğeniyorum. Yani gerçekten çok başarılı, çok kaliteli ve taze oluyor, çok taze oluyor. Ee, Lidl'a gittiğimizi düşünürsek ve oradan alışveriş yaptığımızı düşünürsek ben aylık yemek masrafımı, market masrafımı üç yüz altmış euro olarak belirledim. Buna böyle doksan euro falan verdim, e, haftalık. Aslında bu kadar da fazla olmuyor gibi. Yani altmış euro belki diyebiliriz. Ne kadar et yediğime göre değişiyor. Bazen işte çok fazla tavuk yediğim haftalar oluyor. Bazen hiç yemiyorum. İşte tofudur, odur budur idare ediyorum. Bu değişebilir bir şey ama ortalama olarak baktığım zaman üç yüz altmış euro aylık markete verdiğim para. Tabii bunun içerisinde işte ev temizleme ürünleri, ne bileyim işte sabundur, mabundur öyle şeyler de var. üç yüz altmış euro diyebiliriz arkadaşlar. Hanemize ekledik gider olarak. Bir diğer konu da tabii ki kişisel bakımla alakalı bir şey. Kişisel bakımla alakalı olan konu arkadaşlar saç kesimiyle alakalı. Benim öyle manikürüm, pedikürüm böyle lüks şeylerim yoktur. Ee, saç kesimiyle alakalı. Almanya'da saç kesimi hem kadınlarda hem erkeklerde çok pahalı bir olay. Çünkü servis sektörü olduğu için Almanya'da en fazla giden, para giden, e, sektörlerden bir tanesi servis sektörü. Benim saçım ayda iki kere kesiliyor. Bir tanesinde belki çok fazla kesilebiliyor. Bazen ama e, ikinci haftada mutlaka bir ensemin toparlanması ya da yanların kesilmesi gibi bir işlem görmesi gerekir. O yüzden ben, e, toplam saç kesimime elli euro diyorum. İsterseniz burada Türklerin olduğu, Türklerin kestiği, saç kestiği yerler var. İşte on euroya kestirebilirsiniz ya da çok pahalı Alman berberlerine gidebilirsiniz. Böyle hair stylist tarzında. Orada yetmiş seksen eurolara kadar saç kesimi çıkıyor. O yüzden bu çok değişebilir bir şey ama benim, e, kasamdan giden para elli euro, e, aylık diyebilirim saç kesimi için. Bir diğer madde ise alışveriş ve giyim arkadaşlar. Bu bende çok değişebilir bir şey. Son zamanlarda oldukça azalttım bir şeyi almayı, kıyafet ya da işte giyim tarzı bir şey almayı. Ayakkabı takıntım var. Ayakkabı olduğu zaman para veriyorum mesela. Yani benim için bir ayakkabıya yüz elli euro vermek pahalı gelmiyor. Ama yani mesela bir kazağa ya da bir pantolondan yüz elli euro vermek pahalı bir şey. Ama ayakkabıya nedense yüz elli euro, iki yüz euro böyle şeyler verebiliyorum.
Ama e, son zamanlarda çok azalttım ve bunu aylık bir ortalamaya vurduğum zaman benim alışveriş ve giyim masrafım olarak yaklaşık olarak aylık yüz elli euro kadar bir giderim var diyebiliriz. Her ayda ayakkabı almıyoruz sonuçta. Bunun haricinde arkadaşlar son bir yıldır evde oturduğum için <laughs> çok fazla dışarıya çıkıyorum diyebilirim aslında. E, zamanı olan arkadaşlarımla her gün mutlaka evde çok fazla kalmamak için bir dışarıya çıkıp bir kahve içmek, işte bir kafe kuchen dedikleri bir kahveye gidip orada işte keyiflice vakit geçirmek e, istiyorum. O yüzden bu kafe kuchen olayına her gittiğimde işte yaklaşık olarak bir e, üç euro, dört euro para verdiğimi düşünürsek aylık seksen euro sadece kahve ve kuchena para veriyorum diyebilirim. Bunun haricinde yine dışarıya çıkmak dediğimiz için e, bazı akşamlar arkadaşlarımızla dışarıya çıkıyoruz ya da partilemeye çıkıyoruz, night out dediğimiz. Orada da arkadaşlar her Allah'tan her hafta dışarıya çıkan bir insan değilim. E, ben elli euro gibi bir şey hesapladığım zaman bu aylık iki yüz euroya denk geliyor. E, yemek gittiğimiz zaman. Bir yanlış yapmadıysam hesaplamada, ki ben mühendisim yapmam diye düşünüyorum. E, bin dokuz yüz on dört euro bir giderim var arkadaşlar. Bunlar benim e, yaşam giderlerim diyebilirim. Sabit gider diyemiyorum çünkü bazen alın ekstra masrafınız çıkabiliyor. Bazen işte daha az markete gitmiş oluyorsunuz, daha az para ödüyorsunuz. Ama ortalama olarak bin dokuz yüz on dört euro. Hadi biz buna bin dokuz yüz euro diyelim. iki bin diyemiyorum, dilim varmadı. bin dokuz yüz euro diyelim. Almanya'da Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren asgari ücret brüto olarak, netto değil yani elinize geçen para olarak düşünmeyin. Vergiler kesilmemiş hali bin beş yüz seksen dört euro. Yani ben asgari ücretle yaşayamıyormuşum, bunu anladım. Ama normal bir beyaz yaka çalışansanız, Türkiye'den gelmiş burada bir mühendis olarak çalışıyorsanız da asgari ücretle çalışmıyorsunuz tabii ki. Şunları da unutmamak lazım. Benim şu an arabam yok. Bir ev almadım, bunun bir kredisi yok. Hani öyle şeylerimiz bulunmamaktadır. Ee, ama zaten o zaman belki alacağım eve taşınır, kira derdini ortadan çıkarım, o parayla ki-, krediyi öderim tarzında düşünebiliriz aslında bunu olayı. Buraya bir de arabayı da ekleyeceğiz yakında belki. Ehliyeti falan almayı bekliyoruz bu arada. Ee, araba geldikten sonra büyük ihtimalle bu masraflar çok daha artacak. Çünkü Almanya'da bir arabanızın olması, Almanya'da araba almak kolay ama al-, arabanın giderleri çok fazla oluyor. Sigortası, benzini, osu busu. Azaltılabilir masraflar olarak gerçekten yani market masrafı azaltılabilir. Dışarıya çıkma, yeme içme masrafı azaltılabilir. Bir de mobil internet gibi konular azaltılabilir. Onun haricinde azaltılabilecek aslında pek de bir durum yok. Almanya'daki düzen, buradaki kurulu düzen tamamen e, ikili yaşam için kurulmuş. Yani giderleriniz bir kişi de için de aynı olabilir, iki kişi için de aynı olabilir gerçekten. Yani iki kişi olup e, giderleri paylaşmak her zaman Almanya'da Daha mantıklı. Sistem böyle kurulmuş yani. Evlilik ve evli kalma üzerine kurulmuş olan bir sistemleri var. Öyle bir sosyal devlet. Tek olduğunuz zaman devlet gözünüzün yaşına bakmıyor anlayacağınız üzere. Benim giderlerim bu şekilde. Bunu böyle bir dökmek bana da böyle bir ayıkmaya neden oldu. O yüzden benim tabii bunlar haricinde açıklayamayacağım kişisel giderlerim de var. Hadi bir tanesini söyleyeyim. T E V borcumu geri ödüyorum. Onun da gideri var her ay mesela. Hani öyle şeylerim de var. Daha ödediğim, e, kapanmamış olan borçlar gibi şeyler var. Ya da ödemek zorunda olduğum şeyler var. Şunu da söylemek istiyorum. Özellikle Almanya'ya gelip burada yaşamak isteyen arkadaşlarım için. Almanya'daki emeklilik ücretleri çok düşük olduğu için insanlar genellikle şu andan para biriktirmeye başlıyor. Ama işte o yüzden giderlerinizi düşürmeniz gerekiyor ki elinizde bir takım para kalsın ki onu yatırım olarak kullanabilirsiniz. Öğrenci olarak baktığım zaman öğrenciyken giderlerim çok çok daha azdı buna kıyasla. Yani Aldi Talk kullanıyordum telefon şeyi olarak. Orada on euro veriyordum aylık. İşte böyle ekstradan elektrik su faturam yoktu. Sadece beş yüz euro odama kira veriyordum. Onun içerisinde su, elektrik her şey vardı. Hani öğrenciyken masraflarınız çok çok daha az oluyor. Sakın bu şeyler sizin gözünüzü korkutmasın. Bu Almanya'daki beşinci altıncı yılında artık kendi yaşamına başlamış, tek başına bir evde yaşayan Hamburg şehrinde olan bir insanın ortalama giderleri. Böyle bir kafanızda e, şeyler oluşsun arkadaşlar, fikirler oluşsun diye bu videoyu çektim. Eğer ki varsa sorularınız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Çekmeyi istediğiniz videolar varsa onu da aşağıya yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.